Hastalarımız e, şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası oruç tutmadan önce muhakkak bir sağlık kurumu hekimine başvurması gerekir. Hani kendi hastalığı uygun mudur değil midir? Çünkü e, şeker hastalarının kontrolsüz bir şekeri olabilir. Tansiyon hastalarının yüksek tansiyonu, kontrolsüz bir tansiyonu olabilir. Bundan tutması zararlı olabilir. Biz şeker hastalarında e, şekeri düzenli olan, kan şekeri düşürmeyen, ilaç kullanan hastalarımıza Ramazan ayında oruç tutmasına müsaade ediyoruz. Onun haricinde şekeri düşmeye meyilli olan veya düştüğünde ciddi sıkıntılar geçirebilecek yaşlı hastalar, düşünce kendisine zarar verebilecek hastalarımıza Ramazan ayında o tutmasını çok tavsiye etmiyoruz. Ramazan ayında iftar saatinde açlıktan sonra iftarda bir anda yemeğe saldırmamak gerekir. Çünkü yoğun bir şekilde yemek yediğimiz zaman kan şekerimiz çok hızlı bir şekilde yükselir, sonrasında uyku hali çöker, sonrasında reflü, mide şikayetlerine neden olabilir. Ayrıca şeker hastalarımızın yemek iftardan sonra kan şekerleri yüksek seviyelere ulaşabilir. Bu da e, şeker komasına varabilecek ciddi şeker rahatsızlığına neden olabilir. Bu nedenle iftarda azar azar beslenme, e, bir seferde değil de belli bir zamana yayarak iftarını açmalarını öneriyoruz. Ee, sonrasında hastalarımız sebze meyve tüketimine önem vermesi gerekir. Özellikle acı, baharatlı gibi e, mide problemine neden olan yiyeceklerden uzak durması lazım. Şeker hastalarımızın eğer ki şekerleri kontrollü ve hekim tarafından Ramazan ayında oruç tutulmasına müsaade edilmişse karbonhidrattan fakir, lifli besinlere dikkat etmesi lazım. Bir de unutmamamız gereken bir şey de sahur vakti. Çünkü e, açlık uzun bir süre. Bu sürede e, sahuru yapmasak kan şekerimiz daha hızlı düşebilir, e, dayanıklılığımız daha da tansiyonumuz düşebilir. Gün boyu rahatsızlık geçirebiliriz. O nedenle muhakkak sahurda da bir şeyler yememiz lazım. En az 2 litreye yakın bir sıvı tüketimimiz lazım. Hem böbrek fonksiyonları için hem de vücudunun metabolizması için bunlara dikkat etmemiz gerekir.